Evet, sosyolog Erkan Ergüler, kuaförlük hakkında son görüşlerinizi almak istiyoruz. Kuaförler ne durumda?
Ertan Yılmaz'ın dediği gibi bir Titanic gemisi gibi batmak üzere. Hiç kimse sahip çıkmıyor bizlere. Yetim bir çocuk gibiyiz.
Peki şunun arkasında olabilir misiniz?
Ne? Neyin arkasında?
Berberlerden sitem, sahipsiz bırakıldık deniliyor. Ne diyorsun?
Berberlerin ağzına sıçılıyor tane <laughs> alacak.
Hadi ya. O kadar mı kötü?
O kadar kötü.
Yani bir sosyolog olarak bu şekilde mi değerlendiriyorsunuz?
Sabaha kadar buradayız diyeceğiz. <laughs> Bir an gelecek. Sabaha kadar buradayız.
Peki bu süreçte koronavirüs nedeniyle biliyorsunuz bütün dünyada, sadece ülkemizde değil, bütün sektörler olsun, esnaflar olsun, yani her kurum çok zor durumda.
Hı. Evet. Hı hı.
Berberler de çok zor durumda biliyorsunuz.
Evet.
Peki yani ne yapılması gerekir? Bir sosyolog olarak yani neler önermek istersiniz, neler söylemek istersiniz?
Şu an berberlerin şu an düşündüğü berberliğin öldüğü. Bu çok acı bir şey. Niye? Çünkü gerçekten mesleğini bırakan bir kişi tekrardan mesleğe dönmesi çok zor ihtimal. En çok zaten insanların, yani berberlerin daha çok yöneldiği meslekler güvenlik ağırlıkta ve farklı farklı branşlara kaymaya başladılar. Çok kapatanlar var. Biz zaten kendi mesleğimizde çırakların çok az zaten yetiştiği bir meslek ve artık bu mesleği öğrenmiş kişiler de dükkanını kapatıp farklı farklı mesleklere yönelmeye başladılar. Bu çok kötü bir şey. Çünkü umutsuz şekilde kapatıyorsalar bir daha umutlu şekilde gelip de açamazlar o dükkanı. Yani onlara bir moral, bir motivasyon, gerekli ilgi ve alakayı gösterilmesi gerekiyor. Yani gerçekten isterse odalar başkanı olsun, isterse diğer branşlardaki başkanlar olsun bir baba figürü var. Yani ilgi ve alakasını gösterdeki başkanlar olsun bir baba figürü var. Yani ilgi ve alakasını göstermesi gerekiyor. Manevi anlamda, maddi anlamda değil.